Minişler Okulda Bölüm 3. İyi seyirler. Uf, çok yoruldum ya. İçinizden biri bana sandalye getirebilir mi? Ben getiririm hocam. Dışarıda olmalı. Üf, kapı açık kalmış. Neyse sonra kapatırım. Gireceğim ya. Ay bu buraya nasıl sığacak ya? Kızım onu dikey olarak şey yapsana. Şöyle. Heh, öyle. Alın hocam. Sağ ol kızım. Ay. Sağ ol kızım. Seni çok iyi biliyorum. Sana resim çizmeyi öğretmiştim. Evet hocam. Ben sırama geçiyorum. Rahatça konuşabiliriz herhalde değil mi hocam? Evet. Hocam öğlen arası ne zaman? Aa, birazdan. 40 dakika mıydı? Evet. Ben şimdi araştırma yapıyorum. Lütfen sessiz sessiz konuşabilir misiniz? Ben öyle duyamıyorum hocam. Ben öyle duyamıyorum hocam. Kulaklarım bile yok. Üf, övünme. <clears throat> Bayağı abartıyorsun yalnız. Kulaklarım var. Öf tamam. Üf. Ya şu öf demeyi artık kesebilir misin Yeto? Öf. Ne oluyor be? Hocam, hapı açılıp açılıp duruyor. Ben korkuyorum. Korkuyorsan ne yapayım? Pardon, çok fazla şeyler düşüyor. Ya kardeşim Yeto Yeto gerçekten Yeto artık ya. Ne? Ne istiyorsun? Ya kardeşim her şeye de karışma artık yani yeter. Yani her şeye de bir cevabım var. Ya Çilek. Yani Çilek'in bir suçu yok. Onu rahat bırak yani ya. Beni savunduğum için teşekkür ederim. Teşekkür ederim değil. Teşekkür ederim. Pardon, benim Türkçem çok kötü çünkü. Ondan da 10 aldım. 10 mu aldı? Oha. Matematikten kaç aldı? O da 0. Oha. Bana bak. O kıza bir daha karışırsan yemin ederim seni kelleni uçurttururum, tamam mı? Hemen sırana geç. <clears throat> Her neyse, bu arada saçım güzel mi? Ne güzeli lan, mala dönmüşsün. Başka yere döneyim o zaman. Uy! Ne oluyor ya?
Güneş seni destekliyorum. Gece seni Güneş seni destekliyorum. Gece seni destekliyorum. Ya gece destekle. Güneş. Güneş elbette. Niye? Allah. Biz ikimiz güneşi destekliyoruz. Ben güneşi destekliyorum. Ben geceyi. Gece. Gün ay. Güneş, güneş, güneş. <clears throat> Güneş, gece. Gündüz, gündüz. Yok, yok. Güneş, güneş. Güneş, gece, gece. Kaç olmuş oluyor? Üf, kaçı boş ver. Üf. <clears throat> Muza basarsan ayağın, damarıma basarsan hayatın kayar. Uy! Koydu lafı. Karabiber tuz, götü oldu sus. Ohohoy! Gerisi sende, zekası bende kalsın. Oy! Kendini fazla değerli sanma. Sonuçta kemiği verince havlamayı kesiyor. Ohohoy! Sende kalan tek şey bu balık tanesi kadar beynin. Ohohoy! Gol attı be. Kapak olsun gececiğim. Gece çok iyiydim be. Laf sokmada çok iyiyimdir. Mete Kayagil'den öğrendim. Ben de. Herkes Mete Kayagil'den öğrendi. Kaybettik. Ah. Üf ya Sakar, şu kafanı sırandan çek artık Yeto. Bir dakika. Çok iyiydi öyle değil mi? Evet. Çocuklar fazla uzatmayın, zaten birazdan zil çalacak. Aa, zil çalacak. Bir dakika. Yaşasın, zil çaldı. Öğlen arası. İyi melodika çalıyor muyum gençler? Ah, Allah kahretmesin sizin. Ben kantine iniyorum. Gelecek olan var mı? Yok kanka, ben seninle gelmem öyle. He, korku olayı olduktan sonra şey, kesinlikle göt korkusu olmuştur sende. Ne diyorsun be? Geveze. Tatlım. Rafik hocam. Bunlar gerçekten şımarıklar. Gerçekten şımarıklar. Ben akıllıyım. Lütfen.
Yaramazlık yapıp kendine akıllı mı diyorsun gerçekten? Üf. Ben gidene kadar hiç <clears throat> ben gittikten sonra hiç kimse yaramazlık yapmıyor. Ne sınıfmış be? Öf. Sandalyemi de getirin. Alın hocam. Saygısızlar. Hı. Ah, bilgisayarımı alayım. En azından burada araştırma yapabilirim. Şu sandalye bir dursun. Rafik hocam. Ay, Rafik hocam. Efendim tatlım. Zil çaldı. Şimdi şu an öğlen arası mı? Annemi görebilir miyim? Saçmalama. Annem burada mı okuyor? Evet, o liseli. 7. sınıfa gidiyor. Yok lan şey. Pardon. 10. sınıfa gidiyor. 10. Ne kadar da ilginç. Tamam tatlım, ben burada araştırma yapacağım. Sen ve arkadaşların lütfen sessiz olabilir misin? Hı, tabii ki Rafik hocam. Bu yeni resim hocasıymış, şöyle diyorlar. Aa, ama o değil. Umarım o korkunç şey geri dönmez. Evet ya, ödümüz kopardı. Benimle kantine gelecek olan biri var mı? Son kez söylüyorum. Üf, ben. Tamam gelin. Başka? Bir de Çilek. Çilek gelmesin ya. Çok konuşuyor vallahi. Ağzım yoruluyor. Öyle mi? Hı hı. Gel hadi. Ha, kantin şu tarafta. Üf. Ne biçim laf soktu değil mi ama? Üf, sus be. Şeftali sen de çok şey. Şu kapıyı bir açayım. Hı. Gelin kızlar. Ben kantine yemek almaya gideceğim. Sen de gel. Şimdi gidelim. Sıraya girelim ilk önce. Bence de haklısın. Evet gençler, ne istiyorsunuz? Ben bir tane şuradaki <clears throat> patates kızartmasından alabilir miyim? Tabii ki 5 lira. 5 yani pardon 50 lira. 50 mi? Ne kadar ucuzmuş. Al. Tamamdır. Başka bir şey istiyor musun? Hayır.
Sen ne istiyorsun? Bana lütfen şuradaki hamburgerle sushi, yani sushi demişim pardon, patlamış mısır verebilir misin? Üzgünüm ama 150 lira tuttu. Ne? Evet. Yani hamburger 100, şuradaki patlamış mısır da 50. Tamam o zaman ben direkt patlamış mısır alayım daha iyi. Çünkü benim yanımda zaten hamburger vardı ya yani. Üf, sıraya geç ya, kaymak yapma. Başka bir şey istiyor musun? Bir de şuradaki limonata. Çok sağ olun. 55 lira tuttu. Yani bu limonata 5 lira mı? Evet. Görüşmek üzere dilerim. Bak kanka ne aldım. O çok güzelmiş. Ben de patates kızartması aldım. Bu da 50 liraymış. Aa, benim patlamış mısırla limonata 50, 55 lira tuttu. Ah, limonata 5 liraydı zaten. Sen ne istiyorsun küçük kız? Vallahi ben bir tane şuradaki krakerden istiyorum. Ondan sonra şuradaki de kap, yani nasıl desem, muzdan istiyorum, tamam mı? Başka bir isteğim yok. Hepsi bu kadar mı? Muz 1 lira. Yok, muz 3 lira. Diğeri de 5 lira. Yani 5 3 daha 7 yapıyor. Yok, 8 yapıyor. Yani 8 lira tuttu. Alın. Görüşmek üzere tatlım. Bir daha görüşürüz. Ay sapık ya. Kızlar sınıfa doğru gelin. <laughs> Ay sen ne kadar kibar bir kızmışsın ya. Hey var ya şu çikolata denilen kız, yani kahve denilen kız var ya, o tam bir mal. <laughs> Gelsene kanka dışarı çıkalım. Bana ihanet ettiğine inanamıyorum. Hemen bunu Kadife Hoca'ya söylemeliyim yoksa <sighs> bedelini ödeyecek. Aa, Kadife Hoca, kahve ne oldu tatlım? Kadife Hocam size bir şey söylemek istiyorum. Çok acil. Ne oldu yine? Kadife Hocam en yakın arkadaşım Şeftali beni sattı. Nasıl yani? Yani sattı derken yani geceyle daha çok oynuyor ve benim hakkında dedikodu yaptılar. Bana mal dediler. Hem de ona özel çok güzel şeyler almıştım bile. Bana ihanet etti. Üzülme tatlım. Ben ona soracağım. Müdür beye söyleyeceğim.
Ben buranın müdürünü pek tanımıyorum da buraya bir hafta önce gelmiştim. Yani bir hafta da değil, 2 hafta önce gelmiştim. Buranın müdürünü de tanımıyorum da. Adı neydi? Bip bip bip. Ne? O köpek müdür müydü? Aha. Kızım? Kızım iyi misin? Kızım. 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 Hocam. Hocam. O. Tatlı, aç gözlerini. Tatlım. Baygın görünüyorsun gibi. Tatlım. Su getirmem lazım hemen. Kızın durumu acil gibi görünüyor. Ha. Sana kim yardım etsin ki? Ha. Bir de benim işlerim var. Sana ne yazık ki yardım edemem. Hocam, lütfen bana razısınız. Lütfen bana yardım edin. Kapının önünde çok korkunç bir şey vardı. Siz onu yakalamaya çalışmıştınız, hatırlıyor musunuz? Ne dedin sen? Video biter, devamı gelecek.